Yağmur da başladı. İnce ince atmaya başladı. Bakalım. Belki bir son dakika bir vuruş alırsak harika olur. <laughs> İnceden yağmur da atmaya başladı. Harika bir av olacak. Akşam avı yapacağız Temelli Göleti'nde. Tek başıma kalacağım. Ee, tabii ki bu işler ekip işi. Ee, ki en az bir kişi, en az iki kişiyle beraber, üç kişiyle beraber ekip işi olduğu için arkadaşlar tek başımıza gidiyoruz ama yani sonuçta ee, güzel bir av yapmayı, güzel bir merada, güzel bir balık avı yapacağız inşallah. Dediğim gibi ee, dostlar, bu işler tek başına olacak işler değil. Yani güzel bir ekip kurmak lazım. Ama işte biliyorsunuz ne kadar uyumlu arkadaş, dost bulabiliriz bilmiyorum da. Bakalım şimdi bir fırına geldik. Doğatepe Ekmek Fırını arkadaşlar. Polatlı'ya geldiğiniz zaman Doğatepe Ekmek Fırını'nda her türlü ekmek bulabilirsiniz arkadaşlar. Meraya kadar devam.
Burası e, Karapınar Köyü. Köyün içinden geçtikten sonra ana yola çıkacağız. Gidiyoruz bakalım. Emin olun keyifli olacağına inanıyorum. Ben şu anda çok mutluyum çünkü üç hafta oldu. üç haftadır balığa gitmiyorum. Ay kurtlarım kocaman oldu. Ay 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 ay. Arkadaşlar burası da Karapınar'ın e, mezir alanı. Burada harika büyük de bir park var. Burada mangalınızı, oturup sohbetinizi, çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz. Burası öyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika bir yer. Yani eğer ki Ankara Eskişehir yolunda Karapınar mevkine girerseniz buraya uğramayı unutmayın. Az kaldı. Gidiyorum. Her şey bir gün gönlümüze göre olur. Siz de videomuzu beğenirseniz bizden iyisi yok gibi. Arkadaşlar. Yani e, diyeceğim o ki kanalıma abone olur. Beğeni butonlara basmayı unutmayın. Ve videomuzu sonuna kadar izleyin. Hadi bakalım. Gece balık avındayım arkadaşlar. Temelli Göleti'ne geldim. Temelli Tabiat Parkı'na. Mekan burası. Geldik, bir hazırlıklarımızı yapalım güzelce. Ondan sonra e, karnımızı doyururuz. Biraz sohbet ederiz, çay içeriz. Tabii siz de uygun görürseniz ama. Bakalım bir geldik. Sular az, yağmur yağmıyor tabii. Ee, birkaç gündür de yani yaklaşık on on beş gündür de havalar da soğuk gidiyor. İnce ince yağmur da yağdı bugün. Onun bereketine geldim. Şu yolun kıyısına şuraya olta atacağım her, her zaman geldiğimde. Daha ee, nasıl diyeyim ben size, daha korunaklı gibi geldiği için akşamda burada e, yatıyorum tabii arabanın içinde. Mecbur uyumak zorunda kalıyorum. Dükkana gidiyorum. Geldim, mekan burası. Şuraya oltalarımı atacağım. Kendimi de buraya şöyle konaklama alanımı hazırladım. Bakalım oltalarımızı atalım. Güzelce yemlerimizi yapalım. Görüşürüz. Mekandayız. Arkadaşlar mekanın sahibi geldi. Buradayım. Bir oltalarımı atayım. Şöyle güzelce hazırlıklarımı yapayım. Şuraya dört olta atacağım. Bir de güzelce yemleriz. Bakarız keyfimize. Görüşürüz.
Hadi bakalım. Şöyle bir yoğurt kabım var arkadaşlar. Buna kuru mısır yapacağım. Kuru mısırlarımı da burada şöyle göstereyim ben size. Kuru mısır. Şöyle kuru mısırlarımızı arkadaşlar hamurla karıştıracağız. Bunları ee, kurşunlara basacağım. Bakalım inşallah verimli olur. Bunu ilk defa deniyorum. Siz de görmüşsünüzdür. Kurşuna hamur basarak suyla buluşturacağım. Yemlemeyi bu şekilde yapacağım. Bakarsınız akşam yemekten sonra belki, belki de kuru mısırla e, bir yemleme yapabiliriz. Şimdilik takipte kalın. Şöyle kurşunlara hamur bastım arkadaşlar. İki tanesini öyle yaptım. Diğer iki tanesini de yapacağım. Bunlarda ne var? Şimdi hamur, yumurta, vanilya, e, çilek sosu, sarımsak var. Bir de kuru mısır yaptım. Bunların arasına kuru mısır, hamuru açarak kuru mısır yaparak öyle suyla yemleyeceğim. Attığım gibi kalacak. E, suda e, yüzen ring takımlarım var. Altta şöyle söyleyeyim size. E, mısırlı, boncuklu, popoplu olan ring ve boylu takım olarak var. Onları kullanacağım. E, attıktan sonra bir daha çekmeyeceğim sabaha kadar. Alarmlarımı takacağım, zillerimi takacağım. Ona göre avlamızda e, güzel bir av yapmayı Rabbim bize nasip eder. Biraz evvel dediğim gibi arkadaşlar, ilk defa e, oltalarıma hamur basarak atıyorum. Yemleme yapmayacağım meramızı. Bu yeterli bence. E, fazla yemledim mi de karışıyor ortalık. Balık varsa da e, diğer yemlere gidiyor. Bu sefer böyle çalışacağım. Bakalım verimli olursa bundan sonra böyle çalışmaya devam ederiz. Temelli Göleti'ndeyiz. Her şey güzel gibi, ortam güzel, hava yumuşak. Bir oltalarımı atayım, oltalarımı suyla buluşturalım. Hep beraber siz de e, oltalarımı suyla buluşturma anını beraber seyrederiz birazdan.
Evet arkadaşlar. Oltamızı suyla buluşturalım. Sağdan başlıyoruz. Bunu ne yapacağız? Ee, nasıl diyeyim? İlk sağ atacağız arkadaşlar. İlk sağ çaprazlamasını atacağız. Yani yüzde altmış sağ taraf atacağız. Diğerini de ona göre ayarlayacağız inşallah. Bakalım bir atalım. Bu suyla buluşturalım. Süper, harika oldu. Güzel de gitti. Gerdirmeyi yapmayacağız arkadaşlar. Biraz suya otursun. Ondan sonra gerdirme yapacağız. Şöyle birincisini attık. İkinci oltamızda da hamur var böyle arkadaşlar. Ring takım var. Boilie sistemi var. İnşallah verimli geçer. Siz de beğenirsiniz. Hava çok güzel. Rüzgarsız bir hava var. Su da harika. Balık varsa inşallah alırız gibi geliyor bana. Hadi bakalım. Bence iyi. Yaklaşık altmış yetmiş metre arası gidiyor. Fazla da e, daha uzak çalışmak istiyorum ama olduğu kadar bakalım. İnşallah verimli olur. Bunu biraz daha uzağa atmaya çalışacağım arkadaşlar. Üçüncü oltamı. Bunu da kendime göre biraz daha uzak atmak istiyorum. Bakalım siz de beğenirsiniz inşallah. Bu biraz daha uzağa gitti gibi, evet. Bu bir yaklaşık ee, nasıl diyeyim, bir seksen doksan metre falan. Yani var yani seksen metre gitti gibi. Yani tabii ölçemiyoruz bu işleri. Ama sonuçta ay, oltalarımızı suyla buluşturduk. Yoruldum. Tabii biraz çok hazırlık yaptım. Tek başına olunca böyle oluyor arkadaşlar. Bu oltamı, son oltamı da sol tarafa doğru atacağım. Bunu da biraz daha ileriye atmaya çalıştım ve evet, banko on numara oldu. Suyla oltalarımızı buluşturduk. Ee, dediğim gibi üç doksan oltalarım. Makinelerim beş binlik, yedi binlik makine. Arkadaşlar sıfır otuz yedi, evet sıfır otuz yedi misinelerim var. Şimdi sularda şöyle oltalarımı bir gerdireyim. Şöyle dibe doğru oturdu zaten. Arkadaşlar hep beraber bakalım. Ne yaptım bilir misiniz bugün? Ya iki gündür uğraşıyorum. Ee, kendime amatör balıkçılık sertifikası çıkartırdım arkadaşlar. Ar- e, amatör balıkçılık sertifikası olmayan arkadaşlar da bence e, gidip amatör balıkçılık sertifikalarını ilçe tarımdan alabilir arkadaşlar. E, fiyatı nasıl? Bir tane fotoğraf götürüyorsunuz. Bir de üç yüz T L para veriyorsunuz sertifika için.
Attık oltalarımızı suyla buluşturduk. Şimdi bir de e, zillerimi takayım. Daha keyifli. Beklemeye geçeriz. Rast gelsin. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Arkadaşlar oltalarımızı attık. Güzelce e, oltalarımızı suyla buluşturduk. Hazırlıklarımızı yaptık. Güzelce bir karnımızı doyuralım. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ederiz. Rast gelsin. Kendinize iyi bakın. Sabaha kadar buradayız. Hadi bakalım dostlar. Yaşa. Tek başına bu işler zor oluyor arkadaşlar. Çayımız termosta hazırdı. Çayımızı içelim. Oltalarımızı suyla buluşturduk. Karnımız acıktı. Ee, sağ olsun hanım tost ekmek yapmış. Onu bir yiyeyim. Karnımızı doyuralım. Hmm. Dört oltamı alarm sistemimi yeni aldım. Değişik değişik e, malzemeler aldım. Onları hazırladım güzelce. Bugün onları kullanıyorum arkadaşlar. Bugün hamur yaptım. Kurşunlarımı hamur bastım şöyle güzelce attım. Yaklaşık altmış yetmiş metre suyun ortasına göre, yani fazla karşıdan bu taraf belki e, öyle iki yüz metre olabilir ama biz yetmiş seksen metre oltaya yakın attık. Yani oltayla orta tarafa doğru attık. Kıyıya atmadık böyle. Alarm sistemlerimi de taktım. Onları da açtım. İnşallah bir güzel bir vuruş alırsak e, harika bir e, olur. Beklemeye devam ediyorum. Karnımı doyurayım. Buralardayım ben. Sabaha kadar hep beraberiz. Hep beraber güzel bir vakit geçireceğiz. Önceden oltalarımızı attığımız zaman zil takardık arkadaşlar. Zil de yani aşağı düşecek, yukarı kalkacak, zil çalacak diye bekler dururduk. Şimdi teknolojinin gözünü seveyim, yani alarm sistemi varmış. Aldık balık çeker de e, o hassas yeri kımıldattığı zaman biraz da yoğunluk olursa bize aksiyon olur. En azından keyfimiz yerine gelir. En azından zil çalmış falan o diye düşünürüz tabii de. Hani dediğim gibi teknolojinin gözünü seveyim vallahi iyi ki almışım yani. <laughs> Herkese tavsiye ederim. Pahalı ya da ucuz ne olursa olsun. Almak gerekiyor. Teknolojiye ayak uydurmak lazım arkadaşlar. Şapkamı taktım. Kışlıklarımı giydim. Oturdum, karnımı doyuruyorum. Beklemeye devam.
Arkadaşlar saat bir çeyrek. Attığımız gibi duruyor oltalar. Herhangi, herhangi bir vuruş da almadık. Ben uzanayım ufak ufak arabanın içinde. Uyku tulumumu açtım. Yatayım biliyorsunuz yani e, sabah işe gideceğim. Alarmlarım burada. Şöyle takılı. E, balık vurursa büyük ihtimal uyanacağımı düşünüyorum ama nasip de varsa gelir. Şimdilik görüşmek üzere. Saat bir buçuk arkadaşlar. Ee, benim uyku vaktim geldi. Oltalar da suda duruyor öyle. Bakalım alarm sistemlerimize takılı. Akşam bir vuruş alırsak kalkarız diye tahmin ediyorum. Ee, sabah görüşürüz. Şu anda saat tam beş. Yaklaşık yarım saattir ee, ayaktayım. Biraz dolandım şöyle etrafı gezdim. Dört oltam suda. Hiç çekmedim, kımıldatmadım, yerlerini oynatmadım. Bekliyorum bir vuruş gelmedi. Ee, sabah suyu belki belki bir trafe olur mu olur ha. Saat yediye on var. Sabah oldu artık. Ee, gün ağarmadı tabii biliyorsunuz. Artık yedi buçuk sekize yirmi kala falan daha bir aydınlık oluyor ortalık. Arkadaşlar. Ha, bekliyorum bir vuruş alamadım. Olmuyor bazen. Böyle hani günübirlik avlarda falan bu işler kolay olmuyor. Beklemek lazım. Vakit harcamak lazım. Çaba sarf etmek lazım. Bizimki de kısa kısa oluyor ama sonuçta bir video bize de bugün çıktı gibi. Ama balığımız yok tabii. Olsun. Günaydın arkadaşlar. Uyudum yani bir üç, üç buçuk saat, üç, üç buçuk, üç saat kafadan uyudum gibi. Yani hani uyudu ya da yalan yanlış uyudu gibi bir şey oldu. Ama yattım, dinlendim biraz. Öyle bir vuruş falan da alamadık zaten. Gelmedi de. Ee, güzel bir emek sarf ettim. Güzel bir çaba sarf ettim. Soğuktu ama buralarda olmak, e, bu anı, bu ambiyansı yaşamak ve sizlere yaşatmak bize keyif veriyor. Yani keyif alıyor. Onun için diyeceğim o ki böyle gece avlarım olacak tabii. Gündüzleri çalıştığım için. İşte siz de artık mazur görün. Gelmeye devam edeceğim. Avlarımız böyle olacak. Fırsatını bulduğumuz zaman da tabii gündüz de av yaparız.
Oltalarımı atarken alan yemlemesi yapmadım arkadaşlar. Çünkü bu Temelli Göleti küçük bir gölet olduğu için buraya gelen arkadaşlar zaten o yemlemeyi yapıyor. Bundan önceki geldiğimiz avlarda da biz kendimiz bu yemlemeyi falan yaptık. Yeterince yemledik tabii. Ha, ne yaptık? Biz dört oltamızda, yani kurşunumuza yetmiş beşlik kurşunun ve yüz gram kurşunları hamur basarak, mısırlı hamur, karışık mix bir hamur yaparak onları bastım attım. Yerinden de pek kımıldatmadım. Hatta da hiç oynamadım bile. Bir boşluğunu al, boşluğunu aldım bıraktım. Alarm sistemlerimizi taktık. Öyle bıraktım, oynatmadım. Biraz daha buradayım. Toplanacağım şimdi birazdan. Biraz gün ağarsın, biraz da o gününüzün e, keyfini size yaşatalım buradayken. Ondan sonra toplanıp işimizin gücümüzün başına geçeceğiz. E, dükkanı her gün saat yedi kırk beş sekiz arası açıyorum. Bugün dokuz gibi falan açacağım. Nasip de bugün de öyle yaşamak varmış. Arkadaşlar, Temelli Göleti'nde e, dolanıyordum, etrafı geziyordum. Böyle e, kamış tutucu dayamayı, kazığı, kamış kazığını buldum. Bu bende arkadaşlar. Beni bulursanız size iade edeceğim. Unutmayın yani. Bende. Hadi bakalım. Yani Temelli Göleti'nin de böyle güzellikleri var tabii arkadaşlar. Tam gezdiremiyorum, dolaştıramıyorum ama sonuçta yani burası güzel bir yer. Her şeyiyle harika bir ortam var burada. Gelen geçen arkadaşlar, dostlar görüyor zaten, biliyor. Uğruyorlar, bakıyorlar. Ama sonuçta bizim için burası veli nimet. Bir kıymet bilmek lazım. Buraların değerini bilmek lazım. Oltalarım duruyor böyle. Dolanıyorum. Etrafı geziyorum şöyle. dört olta, üç doksan boyunda. Bir vuruş almadık. Şu zillerim var arkadaşlar, şunlar. Bunları yeni aldım. Bu e, dört tane zil, beş tane aldım. Dördünü burada kullandım. Bunlar bizim ailemize yeni geldi. Bunlar artık bizim vazgeçilmemiz olacak. Tabii diğer zillerim de var. Akşam geldim. Şöyle bir ortamım vardı. Burada çay içtim. Karnımı doyurdum. Sonra biraz takıldıktan sonra vurdum kafayı. Yattım. Buralar huzur veriyor. Dondum ama akşam üşüdüm ama olsun. Seviyoruz, seviyoruz arkadaşlar.
Aslında güzel bir av havası var. Ne çok soğuk ne de çok e, sıkıcı bir hava var. Arkadaşlar vakit olsaydı da saat on, on iki buçuğa kadar bekleseydik. Ama toplanıp işimizin gücümüzün başına gideceğiz. Şöyle ördekler de hareketlendi bakalım. Bir de bir vuruş alırsak toplandım. Masalarımı falan topladım şöyle. Şemsiyelerim kaldı. Onları toplar. Arabaya yerleştirdikten sonra giderim. Onlar kolay işte arkadaşlar. Bir vuruş alamadık. Olsun. Ama <sighs> güzeldi. Günaydın. Arkadaşlar sakal tıraşı olmuştum söyledim. Ben pek de çirkin oldum. <laughs> Neyse e, konumuz bugün dediğim gibi balığa geldik. Akşamdan sabaha balığı yaptık. Güzel oldu. Nefes aldık. Nefes verdik. O güzel doğayı içimize çektik. Şimdi e, toplanıp e, işinin gücünün başına gitmek. Onları da yapacağım. Saat e, şu an için yedi kırk beş. Sabah suyunu da aldık gibi. Biraz daha bekleyelim. sekize doğru toplanırız. Saat sekiz buçuk dokuz gibi falan dükkanımızı açacağız. Bugün bir saat geç açacağız. Çünkü öyle gerekti. Diyeceğim o arkadaşlar. Videomu seyrettikten sonra beğeni butonuna basar. Bir de yorum yazarsanız hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikte kalın. Abone olmayı unutmayın. Artık yavaş yavaş toplanalım arkadaşlar. Bunları böyle oluyor. Bu işler böyle güzel bir şey. Vallahi iyi ki almışım. <laughs> Toplanıyoruz arkadaşlar. Gidelim tabii. Videoyu burada sonlandırdım dostlar. Eşyalarımı topladım, gidiyorum ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Temelli'ye kadar gelip de bazlama gözleme alınmaz mı? Ah, afiyet olsun.